Evet, koyu sarı, e, böyle donuk, cansız, mat ciltten, e, bıktıysanız size sadece dört malzemeden oluşan ama dört süper malzemeden oluşan, e, çok, e, pratik bir krem, e, önereceğim. Burada yine iki, iki, e, çorba kaşığı kadar yoğurdumuz var. Cildinizde böyle, e, kötü kötü dalgalanmalar oluyorsa şöyle içine sadece yarım, e, çorba kaşığı kadar zerdeçalımdan ekliyorum. Zerdeçal biliyorsunuz Hint kadınları ciltlerini beyazlatmak için kullanıyorlar. Ve onun içine şöyle bir tatlı kaşığı kadar nemlendirici özellikle aloe vera jelimi koyuyorum. Saf aloe vera jeli olması lazım ve de her ürünüme koyduğum balımdan da şöyle bir tatlı kaşığı kadar koyuyorum. Böylece daha sağlıklı, daha parlak bir cilde kavuşacaksınız. C-, cildinizdeki, e, dengesiz, e, renk dalgaları kaybolacak. Lekeler, lekelenmeler, e, lekelenmelerin azaldığını da gör-, göreceksiniz. Zerdeçal gerçekten de bu konuda çok faydalı ve de etkili bir baharat. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir krem kıvamına gelecek. Bunu da yani isterseniz, e, haftada iki üç uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi içinde kesinlikle herhangi bir kimyasal yok. Herhangi zararlı bir şey yok. E, ve de ağzınıza alamayacağınız hiçbir şey yok içinde.